Efendim 14 yaşındaki çocuğun saçlarını çakmakla yaktığı için gözaltına alınan o saldırganı hatırlayacaksınız. İşte sevk edildiği adliyede serbest bırakıldı. O saldırının öncesinde yaşananların görüntüsü de ortaya çıktı elimizde. Saldırganın vapurun kapalı salonuna girerken saçlarını yaktığı bu gence yaptığı işaret herkesin kafasını karıştırdı.
Vapurdaki saç yakma olayından önce ikili arasında yaşanan bu diyalog kafaları karıştırdı. 14 yaşındaki çocuğun saçını beğendiğini gösteren bu hareketi yapan saldırgan birkaç dakika sonra o saçları ateşe verdi. Saçlarının yandığını fark eden genç yolcu elleriyle alevleri söndürdükten sonra doğruca o adama saldırdı. Beykoz'da bir vapurda yaşanan bu dehşet anlarından sonra saldırgan gözaltına alındı. Verdiği ifade herkesi şok etti.
İskelede beklediğim esnada ismini daha sonrasında olay nedeniyle polis merkezinde öğrendiğim şahsı iskelede gördüm. Geçmişte yaşadığım travmadan dolayı iskelede bulunan şahsı takip ettim ve vapura bindim. Yaşadığım travmadan ve kullandığım psikoloji ilacımı içmediğimden dolayı bir anda kendimi kaybettim. Vapur Beykoz iskelesine yanaştığı esnada şahsın arka tarafına giderek saçını elimde bulunan çakmak ile beraber yaktım. Saçı yanmaya başlayınca yanından uzaklaşmaya başladım.
Bu ifadenin ardından saldırgan sevk edildi, adliyede serbest bırakıldı. Herkesi hayrete düşüren o saldırının öncesinde yaşananların görüntüsü de yeni ortaya çıktı. Görüntüde ikili vapurun kapalı bölümüne peş peşe giriyor. Uzun saçlı genç yerine oturduktan sonra arkasından gelen saldırgan ona saçlarını beğendiğini söyleyip bu işareti yapıyor. Ama arkasına geçer geçmez de elindeki şişeyi kaldırıp vuracakmış gibi yapıyor. Sonrasında da vapur iskeleye yanaşırken yerinden kalkıp bu saldırıyı gerçekleştiriyor.